Yapı sahnesinden merhaba. Yapı malzeme ve mimarlık söyleşilerinde bugün iki tane söyleşimiz olacak. İlki bizim yapı sahnesi de ilk olarak Sever Makine İşbirliği ile gerçekleştireceğimiz tel örgü makinelerinde yeni ürün lansmanı ve ihracat hedefleri ile ilgili bir söyleşi var. Sayın Coşkun Sever, hep bütün yapı ekibinin çok sevdiği Coşkun Bey'i ben öncelikle sahneye davet ediyorum. Sever Makine Yönetim Kurulu Başkanı. Hoş geldiniz Coşkun Bey.
Hoş bulduk. Öncelikle bütün katılımcılara teşekkür ediyorum. Ben Balıkesir'in Burhaniye ilçesinden geliyorum. Aslen Çanakkale doğumluyum. Efendim? Tabii ki. Balıkesir'in Burhaniye ilçesinden geliyorum. Sever Makine olarak 1998 yılında tornacılık hayatıyla iş hayatımıza başladık. Bunun akabinde ek gelir olsun diye yarı otomatik bir makina imalatı yaptım. Ve bu makinayla çit tellerini üretmeye başladım. Akabinde tam otomatik bir makine yapıp bu ürettiğim çit tellerini çevre illere, ilçelere satmaya başladım. Otomatik makineyi PLC sistemli, Türkiye'de ilk defa PLC sistemli akıllı bir makine yaptım. Akabinde İzmir'deki fuara gittim, internasyonel fuara. Orada Gana, Togo ve İran'a ihracat yaptım. İhracatın iyisini bilmiyorum tabii ki. Ama oldu. Makineleri yükledik, gönderdik. Bu şekilde ihracata başladık. Türkiye'de en büyük eksiklik altıgen tel örme makinalarındaydı. Bunun Ar-Ge çalışmalarına başladık. 2014 yılında altıgen tel örme makinesini full otomatik, dünyada teknik özelliği sadece Sever Makine'ye ait olan altıgen tel örme makinesini imalatına başladık. İstanbul Yapı Fuarı'na geldik. İstanbul Yapı Fuarı'na ilk geldiğimde 7 ülkeye ihracat yapıyordum. 7 ülke bizim için çok önemliydi. Yani çok gurur verici bir rakamdı. 7 ülkeye Sever Makine Burhaniye'den ihracat yapıyor. Bulunduğum ilçe 50-60 bin nüfuslu ilçe. Herkes çok büyük başarı.
Sene 2022 Coşkun Sever Yapı Fuarı'na geldi. 48 ülkeye ihracat yapıyordu. Bugün 26 Mart 54 ülkeye Coşkun Sever ihracat yapıyor. Altıgen tel örme makinesi teknik özellikleri bakımından dünyada tek farklı göz aralıklarında tel örebilen makina. 2022'nin yeni sürprizleri de oldu. 2022'de bu zamana kadar üretmiş olduğum bütün makinaların teknik özellikleri, çalışma sistemleri, patentli ürünler, faydalı modelli ürünlerle fuara 4 tane makineyle katıldım. Fuar başladığı gün satışlarımız başladı. Tabii biz buraya hazırlıklı geliyoruz. Hayatta şans diye bir şey yok. Ben şansa inanmıyorum. Şans farklı bir şey. Hazırlıklı olmak var. Elinde makine varsa müşteriye hazır hemen veriyorum dediğin zaman işte bu hazırlıklı olmak. İhracatla ilgili çok büyük hedeflerimiz daha önceki yıllarda olmuyordu ama şu anda dünyanın bütün ülkelerine ihracatı yapmak istiyoruz. Yapı Fuarı bizim için daha önce makine satmış olduğumuz müşterilerle selamlaşma, hal hatır sorma ve bir buluşma noktamız oluyor. Biz asıl amacımız fuara gelirken sadece makine satmak değil, makineyi tanıtmak ve vermiş olduğumuz satış sonrası hizmetleri memnuniyetini ölçebilmek. Bu seneki yapı fuarında 12 ülkeden daha önce makine sattığımız müşterilerimiz bize makine almaya gelmediler. Sadece bizi ziyarete geldiler. O ülkelerindeki en ünlü ürünleriyle bizim standımızı ziyaret ettiler. Kimisi hurma getirdi, kimisi o yörenin en özel neyi varsa onlarla geldi. Ailesiyle gelenler oldu. Kendisi gelemeyenler annesi babasını gönderdi. Biz onları misafir etmekten çok mutlu olduk. Çok mutlu olduk. Her zaman için Ar-Ge projelerine önem veriyoruz. Ar-Ge bizim vazgeçilmezimiz. Hiçbir Ar-Ge sonuca ulaşmamasının mümkünatı yok. Yeter ki azim olsun. Azim olduğu zaman ve Başaracağım dediğin zaman başarılamayacak hiçbir şey yok. Başka birisi yapabiliyorsa, Alman yapabiliyorsa, Fransız yapabiliyorsa, Amerikalı yapabiliyorsa Coşkun Sever de yapabilir. Daha iyisini yapar. Belki onun düşünmediğinin daha farklısını düşünür. Ben yanımda çalışan bir çırağın, bir kalfanın, bir ustanın, bir ustabaşının vermiş olduğu fikri uyguluyorum. Uyguluyorum ki o daha fazla düşünebilsin diye. Sadece benim düşüncemle olmuyor, personelimle oluyor. Ben bu işe ilk başladığımda bir tane çırağım vardı, bir tek çırağım vardı. Sene 2022, 6 tane beyaz yaka, 20 tane çalışan. Ve sadakat en üst seviyede. İşveren olarak benim çalışanlarıma olan sadakatim, çalışanların Sever Makine ailesine olan sadakati sonsuz. Hepsinin gözleri pırıl pırıl parlıyor. Şu anda standımda benim personelim var. Beyaz yakalım var, çalışanım var, ustabaşım var. Akşam yanlarında gittim. Plan yapmışlar. Biz her gün 4 saat mesai yaparız. Hayır dedim, hiç kimse 4 saat mesai yapmayacak. Herkes mesai saatlerinde içinde çalışacak. İstihdam yaratacağız. Yeni iş arkadaşları, çalışma arkadaşları katacağız dedik. Ve çok memnun oldular. Çünkü insan vücudunda bir çalışma zamanı ve süresi var. İhracatla ilgili konularda dünya çok küçük. Ben dünyayı hep en büyük görüyordum. Ve ulaşılamaz diyordum. Coşkun Sever 35 yaşında İstanbul'u gördü. Ben 35 yaşında İstanbul'u gördüm. Sene 2022, 60 ülkeye gittim. 75 ülkeden benim iş yerimi ziyarete geldiler. 75 ülkeden iş yerimi ziyarete geldiler. Dünyada ticaret güven esasına dayanıyor. Müşterinin yanımıza gittiğimiz zaman, bizim samimiyetimizi gördüğü zaman 50 bin dolar, 100 bin dolar adam için hiç önemli değil. Müşteri için hiç önemli değil. Yeter ki güvenebilsin. Benim söz verdiğim ürünle gönderdiğim ürün arasında fark yoksa, daha üstünse müşteri memnun. Satış sonrası hizmette pazarlık aşamasında söylediğinle uyguladığın arasında fark yoksa hiçbir sıkıntı yok. Biz müşterilerimize sürpriz yapıyoruz. Bulgaristan'a gittik. Makine sattığımız daha önceki müşterimize Hiç randevu almadan, biz geliyoruz demeden, fabrikasında olsun veya olmasın, kapısına dayanıyoruz. Biz geldik, sizi ziyarete geldik diyoruz. Müşterinin gözleri pırıl pırıl parlıyor. Bundan 15 gün öncesi Rusya'ya gittim. Moskova'dan 1200 kilometre uzaklıkta yere uçakla ulaştım. Sabah kalktım. Müşterim dedi ki tren biletini aldım, uçak seferleri iptal edildi, savaş başladı. Dedim savaş başlayabilir. Ölüm her yerde. Ben makineyi kurmadan gitmem dedim. Makineyi kurdum. 3 gün sonra karayoluyla arabanızı 70-80 kilometre 17-18 saat karayoluyla Moskova'ya geldim. Uçağıma bindim, Türkiye'ye döndüm. Bu müşteri şimdi başka bir yerden makine alır mı? Makinasını çalıştırdım, eğitimini verdim ve ona söz verdiğim her şeyi yerine getirdim. Karayip Adaları neresi? Burhaniye neresi? Saint Lucia Adası. 27 saat uçak, 5 tane uçak değiştiriyorsun, 27 saat. Ama ihracatta yurt dışındaki müşteriyi sana getirebilecek nedeni bulabiliyorsan, farkındalık yaratabiliyorsan, gelme sebebini oluşturabiliyorsan, onun sebebi olması lazım senin makineni alması için. Ve bu iş yeri, bu fabrika İstanbul'a 400 kilometre uzaklıkta, 5 saat karayolu yapacak veya uçağa binip gelecek. Eğer spesifik bir ürün yapıyorsan, seni diğer rakiplerinden ayıran bir özelliğin varsa onun için 5 saat karayolu hiç sorun değil. Yurt dışında çok büyük ticaret müşavirlerimiz var. Ben hangi ülkeye gidersem gideyim, müşterimden önce ticaret müşavirlerinden randevu alıyorum. Onlar hemen randevuyu veriyorlar. 2 saat içerisinde mailde şu saatte Coşkun Bey sizi bekliyoruz diyorlar. Hasbelkader buradan kahvemiz meşhur, baklavamız meşhur. Sohbetimiz çok iyi. Gidiyorum, ziyaret ediyorum. Sadete gelelim diyor. Sorunun nedir? Ne problemin var? Yok diyorum, problemim yok. Sizi ziyarete geldim.
Yanımdaki müşteriye de diyorum ki, bak arkadaşım, ben sana makine sattım, senin paranı aldım, makinemi kurdum, çalıştırdım. Senin ileride bir sorunun olduğu zaman, bana ulaşamadığın zaman beni kendi ülkende benim ticaret müşavirime şikayet et. Bana o 10 dakika içerisinde ulaşır. Eğer ben sana hizmet vermezsem senin şikayet yerin burası. Müşterinin gözü pırıl pırıl parlıyor. Çünkü makinasında en ufak aksaklıkta onun beni şikayet edebileceği yer belli. İhracat yapmak çok kolay. Ürün satmak çok kolay. Biz Sever Makine olarak alıp satmıyoruz. İmalat ediyoruz. En önemli şey ürünü imal edip satmak. Bizden makine alan kişi üretim yapıyor. O da üretim yapıyor. Biz üretim makinesi satıyoruz, tel örme makinesi. O aldığı makine demirbaş değil. O makine çalıştığı zaman 6 ay sonra o makinenin parası o adama dönüyor. O müşteriye dönüyor. Lüks bir arabanız var. 6 ay sonra o lüks arabayla ticaret yapsanız o lüks arabanın parası çıkar mı? Çıkmaz. Mümkünatı yok. Ev alsanız kirası evi 6 ayda öder mi? Ödemez. Makinenin ağırlığı 4 ton. 4 ton ağırlığını 100 bin dolara satıyorsunuz. Türkiye'ye girdisini düşünün. Ama Avrupa 4 ton ağırlığındaki bir konteynerdeki elektronik eşyayı 2 milyon dolara satıyor. Biz niye 2 milyon dolara satmayalım? Niye teknoloji satmayalım? Biz Sever Makine olarak Burhaniye'de teknolojiyi 4 tonu 100 bin dolara satabiliyoruz. 4 tonu 500 bin dolara satmayı planlıyoruz. Bunun için Ar-Ge yapmamız gerekiyor. Yapıyoruz, zaman harcıyoruz ve Harcadığımız zamana hiçbir zaman için acımıyoruz. Bununla Ar-Ge çalışmaları için yatırımlar yapıyoruz. Yatırımlarda istihdam yaratıyoruz. Sadece Ar-Ge projesinde çalışan arkadaşlarımız var. Ben teknik lise mezunuyum. Keşke üniversite mezunu olsaydım. Oğlumu makine mühendisi yapabildim. Yeğenim elektrik. Ama ben teknik lise mezunuyum. Bu kadar yapabiliyorum. Ve daha da iyisi olabilir. Daha da iyisi olacak. Benden daha iyi bilenleri istihdam ediyorum. İhracatta belli zorluklar, belli prosedürler her zaman için imalatçının lehine. Hiçbir zaman için yalnız değilsiniz. İhracatta hiçbir zaman için yalnız değilsiniz. Ben sizlerden soru alabilirim. Merak ettiğiniz her şeyi söyleyebilirim. Bizde meslek sırrı diye bir şey yok. Biz Türkiye'deki bütün imalatçıların birlikte bir şeyleri başarmasını da çok istiyorum. Kolektif olmasını istiyorum. Avrupa'da ben bunu gördüm. Avrupa'da bir mühendis bir usta başına her şeyini anlatıyor. Ama Türkiye'de bir mühendis bir usta başına veya ustabaşı ustasına ben bunu söylersem ben buradan işimden olurum, bu meslek sırrı benim diye anlatmıyor. Ben Avrupa'ya gittiğim zaman, ilk Avrupa'ya gittiğim zaman hep kafamda ucuz makine nasıl yapabilirim vardı. Avrupa'ya gittim. Almanya, Fransa, Hollanda dolaştım, geldim. Bir hafta sonra oğluma dedim ki, oğlum bundan sonra nasıl ucuz makine yapabiliriz değil, nasıl sağlam makine yapabiliriz, bunun projesini yap dedim bana. Oğlum bütün projeleri çizdi. Bizim makinelerdeki bütün projeler özgün projemizdir. Kendi projemizdir. Kendimize aittir. Biraz önce altıgen tel örme makinesinden bahsettim size. 2015 yılında 2 milyon euro patentine teklif ettiler. Kabul etmedim. Şu anda 10 milyon euro verseler yine kabul etmem. 25 tane makine sattım. 25 tane makine o kadar yapmıyor. Ama ben bunu Türkiye Cumhuriyeti Türk malı olarak dünyaya satıyorum.
Ve bu 55 ülke. Sorusu olan varsa alabilirim.
Var mı sorusu olan? Benim sorum olacak aslında.
Tabii ki.
Coşkun Bey, benim ilk yapı fuarım. Siz benden çok daha tecrübelisiniz yapı fuarı konusunda ama tanıştığımız günden beri, yani bu sunumda şu an yaptığımız söyleşide yani verdiğiniz bilgi dışında ben öncelikle çok teşekkür ediyorum. Çünkü nasıl iyi bir yönetici, nasıl iyi bir yatırımcı, nasıl iyi bir iletişimci olunacağını aslında bütün her şeyin anahtarı olduğunu bize biraz gösterdiniz.
Ben teşekkür ederim.
Çok ihtiyacı olan bir şey sektörün bu tarz şeye. Ben sektörde değilim ama ben de 5 saat yol gelip bir fırsatım olursa muhakkak yazın sizi ziyaret edeceğim yerinizde.
Muhakkak bekliyoruz.
Tamam.
Muhakkak bekliyoruz.
Makine mühendisliği yapmamış olabilirim ama bir ilgim vardır. Rover makinelerinizle ilgili biraz daha detay verme şansınız var mı? Çok kısa geçti. Arkada da gördüm o şeyleri ama.
Rover makinemiz çimçit sektörünün yeni modeli.
Evet.
Rover modelde tam otomatik bir çimçit makinesi. Bunun kesim sistemi farklı bir kesim sistemi yaptık bu makineye. Normalde 7,5 santim genişliğinde PVC kullanılması gerekirken %20 daha aşağıya 6 santim PVC ile 7,5 santimlik çimçiti elde edebilmenin imkanı var. Ve bununla ilgili patentini aldık, faydalı modelini aldık. 10 yıl boyunca Rover modeldeki çift tamburlu kesim Sever makineye ait. Sever makineden makine alan müşterilerimiz bu ürüne çok rahat ulaşabilecek. Çünkü onların da Sever makine gibi farkı olması gerekiyor. Sever makine bu Ar-Ge'yi yaparken daha önce satmış olduğu müşterileri de düşünerek yaptı. Sadece yeni satacağı makineler için değil. 5 yıl önce satmış olduğumuz makineye de bu sistemi uygulayabileceğiz. Rover kapasitesiyle, hızıyla, PLC sistemli elektronik ekranıyla kullanıcıların, yatırımcıların, ihracat yapan firmaların beğenisine bu fuarda sunma fırsatı bulduk. Biz yurt dışına sattığımız makinelerde makineleri alan müşterilerimiz ihracatçı oluyor. Yurt dışına sattığımız makinelerde de ülkelerinde ilk defa böyle bir imalat yaptığı için o ülkenin one number'ı oluyorlar. Ulusal televizyonlarına çıkıyorlar. Bakanlar açıyor. Cumhurbaşkanı yardımcısının açılış yaptığı makineleri var.
Ülkemiz çok büyük bir kısmını Milyarlarca dolar
Yeterince anlatabildim.
milyarlarca
Soru olarak varsa soru da alabilirim.
Başka soru yoksa ben az önce ağzımdan kaçtı ama içimden gelen o. Coşkun abi çok teşekkür ederim diyorum size.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun her şey için, ağzınıza sağlık.
Fuarlar bizim her zaman için yeni yaptığımız ürünleri müşteriyle buluşturma noktası. Ben Yapı Fuarı ekibine, bütün çalışanlarına bizim için bu kadar özveriyle çalıştıkları için her kademesindeki arkadaşlara sonsuz teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. İyi ki bizim gibi firmalar için hizmet ediyorsunuz. Bunun parayla ölçülebilecek bir sınırı yok. Ben 24 saat canı gönülden çalıştığınızı bizzat burada şahit oluyorum. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum.